Tamam.
Ya Erdal abi, namussuzlar haşasında 10 kişi bir kişiye gitmişler ya. Ma bu erkeklik midir? Oğlum kendine güvenen gelsin ortaya, ortaya. Kendine güvenen gelsin ortaya ha.
Gelsinler buraya. Bağırma, bağırmadan.
Kim? Bak çocuk kardeşi beyin kanaması geçirse ben ne yapacaktım direkt?
Ya arkadaşlar.
He? 10 kişi bir kişiye gitmiş.
Arkadaşlar bağırmadan konuş.
Allah var, peygamber var, iman var, din var.
Şimdi bak sen diyorsun bağırma. 10 kişiye bir kişi gitmiş. Dün
Varsa bir tane erkek gelsin ortaya, bir erkek varsa gelsin ha.
alın onları alın.
Gelsin.
Bak arkadaşlar sizi zor
Ama 10 kişi bir kişiye gitmiş amirim, vallahi haksızlıktır ya.
Ya gözünü seveyim yapma.
Hadi hadi. Hadi gözüm hadi. Arkadaşlar bir kalabalık dağılsın ya.
Ben devlete 20 yıl vergi vermiş bir insanım.
Ya tamam haydi bak kalabalık dağılsın haydi.
O taraflarda bakabilirler. Sen o tarafta ne?
Abi biz buradayız tamam.
Mahallemiz.
Bilerek, bilerek, bilerek kestiler.
Kavgadan sonra bu adamın hamuru eşkidi. Bu adamın hamuru eşkidi.
Valla bak benim saatte haram olsun bir gram yok. Bana 550 milyon ceza kestiler. Ne için? Var kaçak. Kaçak yok. Eve bak yok.
Bir muhtar gelmiş sadece şartları muhtar kaldırdı.
Rüşvet vermedi.
Muhtar kaldırdı.
Ya tamam bağırma.
Ben astım hastasıyım çocuğum. Var veremedim onların yüzünden.
Tamam bir ya bir sakin olun da.
Tamam tamam.
Taşeron işine düştükten sonra rezillik çıkıyor bu ortamda.
Onlar da bir amirler ya.
Bağırmadan bağırma.
İnsanları germenin anlamı yok ya. Sizden başka bağıran yok ya.
Ya abi bizi çok kızdırdılar. Bu bir haftadır bu mahalleye girmişler. Çok gıcık kapmışlar bu mahalleden.
Bunlar sadece bu mahalleye girmiyorlar. İlçenin her mahallesine programlı bir şekilde yarın bugün buradalar, yarın oradalar, yarın oradalar.
Abi kabul ediyorum. Ya abi vallahi bir haftadır burada takılmışlar.
Ya bir hafta sonra da gider başka mahalleye takılır canım, Allah Allah. Sen niye kendi kendine özellikle buraya geldiler diyorsun ki? Evet gençler, hadi boşaltın beyler.
Yolu açın, yolu açın, yolu açın haydi.